Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle su savaşı oyunu oynayacağız. Bu oyunu bilenler bilir. Güzel bir oyun. Bakın bu oyun modu yani güzel. Biraz güzel, biraz kötü. Yani ama güzel güzel arkadaşlar. Çok güzel hem de. Bakın. Şimdi bu suları biz yeşiliz. Bunları öldürmemiz gerekiyor arkadaşlar. Takım olmayı bilmiyorlar bunlar. Takım olmayın. Ve böyle bazen ölüyorsunuz. Canınız da çok az. Can basmak için ölmenize gerek yok arkadaşlar. Bakın bu var ya. Buna basıp gidince canınız doluyor arkadaşlar. Buna basıp gidince canınız doluyor. Bunu unutmayın. Yüklerseniz, unutursanız çok sıkıntı çekersiniz. Geriye maviler kaldı. Siz kimsiniz ya? Ben giderim patlatmaya. Arkadaşlar ikinci modunu göstereyim size şimdi arkadaşlar. Sen bir çık lan. İkinci modu Brawl Stars'ta aynı arkadaşlar. Bir tek karakteri farklı. Brawl Stars'la aynı arkadaşlar. Bildiğiniz aynı. Bakın yükleri göstereyim size. Yükler de aynı. Bakın. Durun, görmediniz. Şurayı kırayım. Gideyim. Arkadaşlar bakın. Ya. Bakın arkadaşlar. Buradaki yükle. Ya sen kimsin? Benimkilerimi alacağım. Arkadaşlar adamın üstüne cam basarak gelmemiz lazım. Yoksa bizi ne yaparsa yapsın. Sen kimsin ya? Bakın arkadaşlar adamın üstüne cam basarak geliyoruz şu an. Cam basarak geldiğimiz için böyle pıt diye öldürebiliyoruz arkadaşlar. Gelmiyor ki adam, korkuyor cam basarak geldiğimiz için. Bakın arkadaşlar hala cam basıyorum. Çünkü cam basmak o kadar önemli ki. Cam basarak geldiğinizde adamlar çok güzel baskı yapıyorsunuz. Bakın mesela 13 yüklüyüz. 15 kişi birden öldürdük. Gördünüz mü arkadaşlar? Brawl Stars'ta aynı. Yine bir tane kutu gelmiş. Bir tane kutu açalım. Arkadaşlar yeni silah geldi. Hemen onu size göstereyim. Ama başka silahlar da var. Onları nasıl göstereceğiz? Şimdilik bunu gösterelim arkadaşlar size. Hangisini de göstersek? Bunu da gösterelim hadi ya.
Arkadaşlar bu silah böyle. Vallahi ben bu silahı fazla sevmiyorum ama size yine de göstereyim. Nişan alarak vurmamız gerekiyor zaten. Nişan alarak vurmadığımızda çok kötü. Ama bu silahla çok güzel can basabiliyorsunuz. Burası güzel. Bakın. Bir tane çizgi yaptığınızda can basarak gelebiliyorsunuz. Ne ara kazandınız lan? Arkadaşlar diğer siyah. Bu silah oyuna yeni başladığımızda verilmişti. Yani oyunun başlangıcında verilmişti bu silah. Ve gerçekten çok güzel bir silah. Adamları çok güzel baskı yapabiliyorsunuz. Çok güzel hasarı var. Bakın arkadaşlar böyle. Bence çok güzel bir silah. Ama bakın yürümüyor işte bakın. Çok güzel baskı yapıyorsunuz ama. İşte bakın. Adamların üstüne cam basarak geliyorum şimdi bakın. Ya ne yaptınız burayı ya? Arkadaşlar bu silah çok güzel demeyeceğim. Beni yanılttı bu silah. Bunları patlatmışlar. <clears throat> Sen kimsin lan? Gel kapışalım. Kim daha güçlü? Kimin silahı daha güçlü? <clears throat> Önümüze geleni eziyoruz. Ya ben seni demin öldürmedim mi? Akıllanmadın mı? Gel bir daha öldüreyim. Ya sen hala mı akıllanmadın? Bak can basarak geliyoruz adamın üstüne. Gördünüz mü arkadaşlar? Bizi öldüremedi. Aslında öldürür de bizi orada. Bakın herkese vuruyoruz can basarak geldiğimiz için. Bakın artık ben bunu alamazsam artık ben oyunu bırakırım. Tamam. Şimdi sıradaki silahımıza geçelim. Sıradaki silah aşırı güçlü. Ondan da güçlü. Oyunun en güçlü silahı olabilir bence. O kadar güçlü ki. Meteor fırlatıyor arkadaşlar. Üst üste değil de bakın. Bunun neyi var diyeceksiniz. Ama şimdi göreceksiniz bakın. Bayağı bir kişi vurabiliyorsunuz bunu. Bakın iyi izleyin.
Bu bir çıksa ne yapacağımı yapacağım herkese. Bakın. 2 kill birden aldık, gördünüz mü? Ama işte bu silahta böyle nişan almanız gerekiyor. Yoksa bakın burayı nişan alıyorum ya. Bakın nişan almazsak boş yere vuruyor. Nişan almamız gerekiyor. Patlatamamışız bunu. Patlatamamışlar ya. Bakın nereye vuruyorsun ya? Arkadaşlar gördünüz mü? Sarı, sarı. Bak onda da aynı tüfek var. Akıllanmadın mı sen? Şuraya cam basalım biraz kendimize. Cam basarak gelelim üstüne. Bize vuramıyorlar. Ve onlar da bizimkini alıyor. Çabuk mu? Onlar da bizimkini alıyor. Hadi ya hadi. Ya birazcık çalışın. Heh, tamam. Arkadaşlar şu anda ikinci silahımıza geçelim. Bu silah diğerinden de güçlü. Bu taramalı. Oyundaki en iyi silah bu. Bakın şuraya bakın arkadaşlar. Bir kişi vurduk. Sıradaki gelsin. Bu mu? Tamam. Hemen alıyoruz. Aldım. Sen misin sıradaki? Aldım. Sıradaki de sen misin? Aldım. Sıradaki de mi sensin? Aldım. Sen misin? Aldım. Ama arkadaşlar bayağı bir kişi aldık. Bunlar hiçbir şey yapmıyor. Gördünüz mü? Bayağı bir kişi vurduk demin. Bakın kral biziz. İki kişi vurdum. Sen misin? Sen misin sıradaki? Sen misin bir de? Bir de sensin, tamam. Aldım aldım, merak etmeyin, aldım. Sizin gelmenize gerek yok. Ben bunların üstesinden gelirim. Şimdi sarıların. Sarıları var ya ben. Benim en sevdiğim renk sarı. O yüzden onları öldürmeyeceğim. Direkt böyle. Onlarınkini patlatacağım direkt. Arkadaşlar sıradaki silah bu. Öbürkünün biraz güçlüsü. Ay biraz güçsüzü. Önceki birazcık daha çok şey vuruyordu. Bu biraz daha az vuruyor.
Mesela bu birkaç tane vuruyor ya. Bakın bu kadar vuruyor. He, öbürkü çok vuruyordu. Çoklu. Mesela tane değil taneler vuruyordu. Bu tane vuruyor. Ama tane de vurmuyor ya. Bu silah da güçlü ama arkadaşlar. Güçsüz demeyeceğim. Ya alamadım mı ben onu? Ha, tamam aldım. Can basarak geleceğim tabii ki onların yanına. <clears throat> Aldım aldım, gelmeyin. Arkadaşlar birazdan yeni silah açılacak. Sıradaki silah bu arkadaşlar. Bu silahı ben sevmiyorum. Vallahi ben sevmiyorum. Siz seviyorsunuz ama siz seviyorsunuzdur. Sevmeyenler sevmez, sevenler sever. Ama arkadaşlar bakın ya, çok kötü değil mi? Ama bu silahla çok güzel şey yapabiliyorsunuz. Can basarak gelebiliyorsunuz bakın. Bayağı bir can bastık. Arkadaşlar güçlüymüş he. Ben bunu 5 aydır oynamıyorum. Şuraları falan biraz mavi yapalım ki. Şurayı da. Tamam. Artık burada istediğim gibi kayabilirim. Şuraları da yapalım. Oh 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 oh. Çok güzel. Birazcık şuraları da yapalım. Hayırdır oğlum, benim kardeşime mi karışıyorsun? Ben şimdi gidiyorum onlarınkini almaya. Ay, alacağım bunu ben. Alacağım alacağım. Ben bunu alacağım arkadaşlar. Gidin siz. Ben bunu alırım tek başıma. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.